Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bugün size ilk videomda dediğim gibi çarpma işlemini öğreteceğim. Anlatacağım. İlk ikilerden başlayacağız. Birleri biliyorsunuz diye düşündüm. O yüzden ikilerden başlayalım diye düşündüm. Çünkü birler çok kolay. Bir, öyle öyle. 1 çarpı 1, 1. Öyle öyle gidiyor. Şimdi 2 çarpı 1'den başlayalım. 2 çarpı 1, 2. 2 çarpı 2, 4. 2 çarpı 3, 6. 2 çarpı 4, 8. 2 çarpı 5, 10. Evet, şimdi bu satıra geçiyoruz. Şimdi 2 çarpı 6. 12. 2 çarpı 7, 14. 2 çarpı 8, 16. 2 çarpı 9, 18. 2 çarpı 10, 20. Bu kadar basit. Kanalıımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. İyi geceler.